Asiktir, soldaymış Niyazi. Tepeden aşağı iniyor. Niyazi bu tarafa doğru çıkman lazım. Ölürsün. Bırak adamını kaldırsın. Buraya gel. Arkadan çık. Seni görüyor. Çık çık çabuk çık çabuk çık. Seni görüyor adam, ölürsün.
Çıkamıyorum ki.
Çık çık çık, yattı yattı. Bomba atıyor. Arkaya gel, arkaya arkaya gel. Ben sana söyleyeceğim ne taraftan geleceğini.
Geliyor. Bir dakika bekle. Gelmiyor.
Şuradan gelecek.
Marked a location.
Kaldı.
Geldi. Canı az, canı az, sık canı az. Arkandan da gelecek. Bitirmeye çalışma. Geldi. Arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön. Sık dediğimde sık, arkanı dön. Dön, sık, sık.
Merhabalar.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Sık.
Yeah.